Merhabalar sevgili Kova Burcu arkadaşlarım. Evrim ben. Kanalıma hoş geldiniz. Sistemin size Kasım ayında mesajı nedir? Almanız gereken mesajlar nelerdir? Duymanız gereken neler? Kısa bir açılımla bakıyor olacağım. Kolektif bir açılım olacak arkadaşlar. Nasıl ki burçları gazeteden, dergiden, internetten bakıyorsanız hepinize uymuyorsa e, bu da hepinize uymayacaktır. Lütfen uyanlarınız alsın. E, eğer bu kanaldaysanız, benim frekansımdaysanız mutlaka ki duymanız gereken bir şeyler olduğunu düşünüyorum. Öncelikle bir ışık tarotu kartlarından bize yol göstermesini isteyeceğim. Şu anda hayatınızda hangi enerjiler mevcut? Hangileri olmaları gerekiyor? Gitmesi gereken enerjiler var mı? Herhangi bir uyarısı var mı size sistemin? Bakalım Kasım'da aşk mı, para mı, sağlık mı ön plana çıkacak? İlk kartımız Para Kralı geldi arkadaşlar. İkinci kartımız Para İkilisi. Çok güzel. Üçüncü kartımız Para Prensi. Kesinlikle Kasım ayında para enerjileriniz çok yoğun olacak sevgili Kova Burcu arkadaşlarım. Ee, bunu da sevinmelisiniz. Çünkü ortada çıkan para ikilisi kartıyla belki de uzun zamandır harcamalarınızı, bütçenizi ayarlamaya çalışıyordunuz. Belki borçlarınızı ödemeye çalışıyordunuz. Nihayet işte Para Kralı kartıyla size gelecek yüklü bir para, gireceğiniz yeni bir iş. Ee, ama bu e, daha önce girdiğinizden daha da üstün bir iş. Maaş olarak daha fazla olacak bir iş. Ee, bir miras gelebilir arkadaşlar. Ya da üst üste üst üste gelecek sürekli paralar olabilir. Ve siz bu paraları biriktirmeye başlayabilirsiniz. Ee, onun haricinde e, işte Bitcoin oynayanlarınız varsa bu şekilde bir paranızın yükseleceğini, eğer altına dolara yatırım yapan Kova burcu arkadaşlarım varsa zaten onlar da çok yükseldi. Bu yükselişte de yüzlerinin güleceğini burada görüyoruz arkadaşlar. Gerçekten ilk kartımız Para Kralı. Kasım ayında e, size parayla alakalı gerçekten çok güzel gelişmeler olacağını net olarak söyleyebilirim arkadaşlar. Çünkü para prensi, para ikilisiyle merkezde gelen kart e, sanki bize biraz harcamalarınızın yoğun olduğunu, gelenin gidenden daha az olduğunu, e, bunu da sanki bir dengeye oturtmaya çalıştığınızı, belki borçlarınızı ödeyemediniz, belki krediniz vardı, biraz zorlandınız. Ama nihayet Para Prensi kartıyla artık bunları dengeleyeceğinizi, ödemelerinizi yapacağınızı, hatta bu e, elinize geçen parayla, birikimle de yeni yeni işler yapıp yine paranızı da katlayacağınızı net olarak kartlar bize söyledi sevgili Kova burcu arkadaşlarım.
E, aşk kartı çıkmadı. Sağlıkla alakalı bir şey de çıkmadı. Bakalım çıkacak mı burada? Devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, romantizm kapısı kartıyla gerçekten romantik bir Kasım ayı geçireceğinizi e, net olarak söyleyebilirim arkadaşlar. Bir kart daha alacağım. Evet, hayatınızda iki tane denge kartı geldi. Hem parayla alakalı hem de e, romantik duygusal hayatınızla, yani aşk hayatınızla alakalı artık bir dengeye geleceğinizi ve Çağların şifacısı kartıyla e, aşk anlamında da, kalp çakrası anlamında da, sevgi, aşk anlamında da şifalanacağınızı söyleyebilirim kesinlikle sevgili Kova burcu arkadaşlarım. Eğer ayrı olan Kova burcu arkadaşlarım varsa Kasım ayında barışmam, e, arasında soğukluk olan çiftler varsa bu soğukluğun giderileceğini, sıcak romantik günler geçirileceğini net olarak söyleyebilirim arkadaşlar. Şunu da göstermek istiyorum. Ee, sanki böyle kalbinizin işte anahtarı, e, kalbiniz bir kafeste e, ve anahtarı da siz de uzun zamandır açmadığınız e, bu e, kalbe e, sanki artık açacaksınız Kasım ayında. Eğer sevginizi göstermiyorsanız, bazı güvensizlikleriniz, korkularınız varsa ya da hayatımda hiç kimseyi istemiyorum diyorsanız, işte artık e, kalbinizi bir partnere açacağınızı e, ve gerçekten bundan da pişman olmayacağınızı, çünkü artık eski yaşadığınız her neyse kalp kırıklıklarınız, hayal kırıklıklarınız, bunları artık atlattığınızı, tamamen şifalandığınızı söyleyebilirim arkadaşlar. Çağların şifacısı ve denge kartı geldi. Hayatınızın her alanında, para ve aşk alanında dengeye kesinlikle kavuşacaksınız. otuz üç ve yirmi iki kartı aynı zamanda bize ruh eşini de anlatır. E, ruh eşi ve ikiz alev kartını da anlatır. E, gerçekten kalbinizi açacağınız, e, romantik dakikalar yaşayacağınız, e, aşkınızı huzurla, mutlulukla geçireceğiniz bir Kasım ayı olacak sizin için. Kasım'da aşk başkadır e, şeyini tamamen yaşayacaksınız arkadaşlar. Deyimini tamamen yaşayacaksınız. Yalnız burada bir fırtına uyarısı verdi arkadaşlar size. E, kart, buna dikkat çekmek istiyorum. Belki de işte bu hayatınızdaki dengeyi oturtmazsanız, e, hala korkarsanız aşktan, kendinizi açmaya korkarsanız, e, işte bunların yaşanamayacağını, e, hayatınızda böyle fırtınalı, gelgitli dönemler olacağını Kasım ayında net olarak söyleyebilirim. Bu fırtınayı birazcık daha açmak istiyorum. Nasıl bir uyarı vardı?
Evet arkadaşlar, burada çok fazla ego yapmamanız gerektiğini, değer kapısıyla sizin zaten kendi değerinizi bilmeniz gerektiğini, kendi değerinize göre yol almanız gerektiğini, yani artık kafanızda net bir şeyleri planlayıp, hayır ben artık işte düşük enerjilerde, düşük frekanslarda bir aşk yaşamak istemiyorum derseniz, kendi değerinizi ortaya koyabilirseniz, evet bu şifa tamamen sizin hayatınıza geliyor diyor arkadaşlar. E, kendi değerinizi lütfen bilin. Ama e, çok fazla da işte ego yapıp da ben değerliyim, e, şunu da istiyorum, net şu da olacak derseniz, plan program yaparsanız kendi kafanızda aşkla alakalı burada da bir kayba uğrayacağınızı net olarak söyleyebilirim. E, yani kendinizi biraz akışa bırakmanız gerekiyor. Çünkü artık sistemden size şifalanma gelmiş. E, isterse hazır olan ilişkinizde olsun, şu anda görüştüğünüz partnerinizde olsun, isterseniz de ayrı olan partnerinizde olsun, e, isterseniz de çok uzun zamandır yalnız olan Kova burcu arkadaşlarım için de e, hayatlarına girecek yeni birisiyle akışta kalarak, çok fazla plan program yapmayarak, sadece o mutluluğa ve aşka, romantizme odaklanarak e, giderlerse Kasım ayında e, çok çok mutlu olacaklarını ve sevgi verdikleri kadar sevgi alacaklarını, saygı verdikleri kadar saygı, ilgi gösterdikleri kadar ilgi, emek verdikleri kadar emek göreceklerini kesin ve net olarak söyleyebilirim arkadaşlar. Devam ediyoruz. Arkadaşlar ve meslektaşlar kartı geldi arkadaşlar. Ee, şöyle göstereyim. Biraz parladı. Evet, yoğun bir insan kalabalığının içinde olacağınız, arkadaşlarınız ve meslektaşlarınızla güzel dakikalar, güzel günler geçireceğiniz bir Kasım ayı olacak sizin için. Keşif kartıyla işte yine aynı kartın altına geldi. Fırtına kartının altına çıktı. Belki de bir şeyleri çok mu inceleyip sık dokuyorsunuz? Çok mu gözlemliyorsunuz? Çok mu keşif yapıyorsunuz? Bakın burada yine aynı elması inceleyen bir e, erkek var. Belki de çok fazla inceleyip sık dokuyorsunuz. Bunu da yapmamanız gerektiğini zaten biraz önce söylemiştim arkadaşlar. Bazı Kova burcu arkadaşlarım, eğer çekiniyorsanız e, lütfen çekinmeyin bu şifa ile alakalı. Çağların şifacısının altına geldi. Burada profesyonel yardım kartı çıktı arkadaşlar. Belki bir tarot danışmanlığı alabilirsiniz eğer almadıysanız. Ee, eğer E, aklınızdan çıkaramadığınız, unutamadığınız travmalarınız varsa e, bilinçaltı terapisi, e, terapisi yaptırabilirsiniz arkadaşlar. Ya da bir psikoloğa, psikiyatriye gidip sorununuzu anlatabilirsiniz. Bir danışmandan, rehberden yardım alabilirsiniz. Eğer hala şifalanmamış olan Kova burcu arkadaşlarım da varsa işte profesyonel yardım alarak bu şifanın gerçekleşeceğini bize söylüyor arkadaşlar. Eğer aldıysanız böyle bir yardımda zaten tamamıyla kesin ve net şifalandığınızı söyleyebilirim arkadaşlar. Kimisi de kendi kendine şifalandıracak güçtedir. Beni dinleyen çoğu arkadaşımın şifacı olduğunu bildiğim için belki de kendi dualarınızla, ritüellerinizle, yaptığınız şifalarla, işte birçok şifa yöntemi var. Biyoenerji, reiki yapan çok arkadaşlarım var benim kanalımda. Belki de bunlarla tamamen şifalandığınızı net olarak söyleyebilirim sevgili Kova burçları arkadaşlarım. Evet, son olarak girişimler kartı çıktı. Kasım ayında eğer bir şeye e, yeniden başlamak isterseniz, yeni bir proje, yeni bir iş, yeni bir aşk, lütfen bundan çekinmeyin arkadaşlar. Çünkü bu yolda giderseniz pembe hem mutluluk yolu, çok mutlu olacağınızı, sevinçli günler yaşayacağınızı ve bu yolu da böyle hiç engelsiz, sessiz, sakin, böyle yeşil de aynı zamanda bir şifalanmaktır. İşte o şifanın getirdiği huzurla yürüyeceğinizi ve sonunda da bakın Beyaz Saray gibi büyük bir saray, çok güzel bir noktaya ulaşacağınızı kesinlikle söyleyebilirim arkadaşlar. Hiç korkmadan atılın. İş görüşmelerine gidin. Başlayacağınız plan proje varsa yapın. Karşınıza birisi çıkarsa bu kişiyle e, romantik dakikalar geçirmekten, kalbinizi açmaktan çekinmeyin diyorum sevgili Kova burcu arkadaşlarım. Ve sizin için son kartımı alacağım. Bakalım Kasım ayında size başka ne diyecek kartlarım. Oo, çok güzel arkadaşlar. Ee, hemen hemen en güzel kart. Hayatınızda çok güzel bir dönüm noktası yaşayacağınız, tamamen şifalanacağınız, çiçekleneceğiniz, huzuru, sevinci, neşeyi bulacağınız e, ve o zaferi kesin ve net yakalayacağınız bir Kasım ayı olacak sevgili Kova burcu arkadaşlarım. Evet, sizin için Kasım ayında kartlarımın mesajı bu şekildeydi. Benden bireysel olarak danışmanlık almak isterseniz Evrimce Instagram hesabımdan mesaj yoluyla ulaşabilirsiniz. Hoşça kalın.